Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda LoL iade nasıl yapılır? Bu sorunun cevabına bakacağız. İade hakkı daha önce Riot Point ile almış olduğunuz kostüm veya şampiyonların iade edilerek harcadığınız R P'lerin hesaba tekrar tanımlanmasına denir. Her oyuncunun üç adet iade hakkı bulunur. Bu hakları dolduran oyuncular para yatırarak aldığı hiçbir şeyi tekrardan iade edemezler. Riot iki bin yirmide her oyuncuya ücretsiz bir adet iade hakkı tanımlandığını duyurdu. Tabii ki geri iade etmenin de kuralı bulunuyor. League of Legends oyununa para yatırarak almış olduğunuz ürünleri iade edebilmek için doksan gün süreniz var. Satın alma işleminin üzerinden doksan gün geçtiyse maalesef iade edemiyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.